Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber bugün almış olduğum şu LOL'ün ablasını, yani OMG Surprise açacağız. Benim aldığım Alt Girl. Zaten markette yaşı yaşı vardı. Ben de bunu seçtim. Öyle. Şimdi bunu açacağız. Yani ilk defa açıyorum böyle bir şey. O yüzden nasıl olacağını bilmiyorum. İlk olarak şu tepesinden bunu çıkarıyoruz ve bebeğimizin rengini gördük. Şu alttan da çıkaralım. Ben bunu alttan çıkarabilir miyim? Çıkarırım. Neyse, ben bunu yırtsam. Evet arkadaşlar, çıkarttım şöyle. Bu şekilde bir jelatin kaldı. Buna daha sonra başka bir şey yaparım ben. Çıkarım. Tuttu. Böyle bir bebek bize çıkacak olan, ama tabii gerçeğini görmek daha iyi olacaktır. Şimdi bunun şu jelatinin açılma yeri şurası mı? Yok, burası değilmiş. Ha, şurası. Şuradan şöyle dur bakalım. Şurada. Buradan da şu diğer taraf. Şöyle, tamam, açtık. Evet. Evet. Şöyle biraz uzaklaş burayı. Şimdi şöyle burayı açtım. Aa, elim acıdı. <laughs> Evet. Evet, şöyle açalım. Bu jelatin açma kısmını hiç sevmiyorum ben. Hı, tamam. Asıl ay ay dur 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 dur. Ay, bütün espri gitsin istemiyorum. Tamam. Şimdi burayı çekiyoruz. Hazır mısınız? Evet. <laughs> Görüyor musunuz? Tam bilmiyorum. Dur, uzaklaş. Böyle. Burada normalde unbox me diyordu. Bu nereye yapışık bilmiyorum. Hadi buraya yapıştıralım. Nereye yapışık bilmiyorum ama bu nereye yapışık hiç bilmiyorum. Çıkmış bir yerden. Şuradaydı galiba ama biz bunu kaldırabiliriz bence, sıkıntı olacağını zannetmiyorum. Şimdi önce şöyle yatay alacağım ben. Çünkü dikey açamadım. Evet, şu kağıdı açacağız. Hemen. Bu kağıtta hangi burç olduğunu görüyoruz ve hangi tarihte doğduğunu görüyoruz.
Burada bu kızın adı ne? Bu ne be? Fashion BB. Şöyle katlayalım, şöyle bir dergi olsun. Böyle tek sayfalık bir yer. Galiba şu mu? Sagittarius. Öyle böyle bir katalog. Yani burada aslında böyle ne sevdiğini vesaire yazıyor. Yani burcunu yazıyor mu bilmiyorum. Şu burç mu ama bakarız. Bunu köşeye koyalım. Şimdilik en son onların en son dikkatli açılım yapacağız. Kutulara geçmek istiyorum ben. Uzaklaştırıyorum. Aa, uzaklaşmıyor mu? Ah. Ha, bu kadar. Şöyle yapalım. Bunu çıkaralım buradan full. Şöyle bunu şöyle göstereyim. Şuraya zarar gelsin istemiyorum. Ama zarar gelecek gibi hissediyorum. Heh, şöyle açtık. Burada birinci paketimiz var. Burada ayakkabısı var. İkinci paket. Burada da kıyafetlerinin olduğu bir paket var. Bu şekilde kıyafetlerinin olduğu, kıyafetlerini koyduğu bir paket var. Bu arada bu paketi ben karton zannediyordum ama bildiğimiz bir poşet gibi, bir muşamba gibi, bilmiyorum adını. Evet, başka yok burada. Burada büyük aksesuarları var. Burada ayakkabısı var. Burada da kıyafetleri var. Zaten aksesuarın içinde bir sürü var. Küpesi, takısı, tokası vesaire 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 var. <laughs> Vesaire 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 vesaire. Bu arada bunun ablası. Şimdi bebeği açacağız. Bebeği dik açacağım. Evet arkadaşlar, bebeği açacağız. Bu arada kutuyu açarken elimi yaralamışım. Neyse. Şimdi bu bebeği açacağız. Derin. Zaten yüzünü görüyorsunuz. Bence yüzü çok güzel. Esmer bir bebek. <laughs> Açıyorum ve açtım. Bir şey diyeyim mi? Ben çorap olduğunu düşünmüyordum. Arkadaşlar çorap olduğunu düşünmüyordum. Hani resimde vardı biliyorum. Ama hani böyle ayakkabıya bağlı bir şey falan zannediyordum. Gerçekten varmış. Şu da boya zannediyordum. Bu da değilmiş. Çok güzel bir tişörtü var. Ya da tişört değil de o, neyse. Boş verin. Burada da yanında da bir poşet getirmiş. Şimdi bebeği buradan <laughs> yırtmadan nasıl Gelirken kutusuna ayna da getirmiş. Tabi bu ayna bu şekilde böyle jelatin falan yok ama. Hani güzel. Ben bunu sonralardan ev olarak kullanılabilir bence. Şöyle bebeğimiz çıkardık. Uzun bir bebek. Yani çok uzun değil de. Yani mesela Barbie'niz vesaire varsa Barbie'nizle oynatabilirsiniz. Tabi bir değil. Bunun kafası çok uzun. Böyle bir tarak. LOL OMG yazıyor. Bu bebek gri, siyah, sarı gibi böyle sarı da benim en sevdiğim renklerden biridir. Stand çubuğu. Burada bir poşetimiz var. Bu poşetin içinde ne var bilmiyorum. Ha, çantası var. Dokunduğumda anladım. Burada da standı var. Burada da oturma standı var. İki türlü standı var. Burada da nasıl kurulur onun belgesi var. Ama benim için önemli olan bebek şu an. <laughs> Şimdi <clears throat> benim tabii minik bir makasım var. Onu kullanacağım şimdi. Yanında o vardı. Şöyle yakınlaştıralım. Yanlış bir yerden kesmek istemiyorum. Neyse ben onu arkadan mı kessek? Arkadan kesilir mi? Arkadan. Aa, arkadan kesiliyormuş. Ya saçını kesmek istemiyorum. Heh, kestik orayı. Bu arada saçı çok yumuşak. Siyah olan kısımları sert biraz. Ama onun dışında olan yerleri yumuşacık. Yumuşak dedim. Şuradan açılıyor. Şurayı kessek açılır mı acaba? Açılmıyor. Bunu ben bir kesip geleyim. Evet arkadaşlar, o paketten, ambalajdan çıkardım bebeği. Böyle saçı o kadar yumuşak ki anlatamam. Birazcık hani boşluklu. Boşluklu. Şöyle. Ama böyle saçı hani boşluk olduğu anlaşılmıyor. Çok gür geliyor ve yumuşacık. Şöyle bebeğin gözü falan çok iri. Şimdi kıyafetleri giydireceğiz. Zaten kıyafeti giyili bir şekilde gelmiş. Ben ne giydireceğim bilmiyorum bebeğe. Ama yani bir sürü daha kıyafeti var görünürde bakılırsa. Şimdi bebeğimiz şurada bizi beklesin. Biz ona standını yapalım. Ondan sonra standına koyalım. Standı burada. Ben zaten yapılışını biliyorum. O yüzden bakmama gerek yok. Bebeğim otursun mu? Otursun bence, biraz. Rahat olsun. Rahat davransın. Evet, bunun bak yap bunu. Allah Allah. Bunun ekstra bir yapılışı bu ne ya?
Ha, bu da tutmak için bebeği. Ha, bunu da takalım ama. Bebeğimiz otururken dursun. Buraya taktık. Taktık mı? Takmadık mı? Böyle mi takacağız? He, böyle takacakmışız. <laughs> Ben yanlış takmışım bunu da. Neyse, bir şey olmaz. Evet, standımız hazır. Şimdi bebeği oturtalım. Bu arada bebeğimizin bacakları şuraları. Evet arkadaşlar, video bu şekilde devam edeceğiz. Bence çok tatlı. Çok hoşuma gitti. Bir de çorabı şöyle göstereyim, ayaklarını da en son çıkarırız bütün kıyafetlerini açınca. Şimdi sıradaki, burada önüne alalım onun kutularını. Böyle bir sürü kutusu var. Bir de burada böyle poşetleri var. Şunu keselim mi? Bir ayrılsın mı? Hop, tamam. Evet, bu şekilde. Şöyle biraz kamerayı yerinde. Ha, şöyle iyi. Şimdi ilk paketim, ben kıyafetleri açmak istiyorum. Bir görünsün yani. Bunu açacağım. İlk ne çıkacak bilmiyorum ama açalım bakalım. Bunu buradan yırtıyoruz galiba. Şöyle. Evet, açıyorum. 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 Bu nasıl açacağız be? Ha, böyle. Ondan sonra bunu böyle. Ve wow, ceketi. Şöyle bir ceketi var arkadaşlar. Şöyle çok güzel. Taşlı falan. Bir de arkasında da kız olduğuna dair bir belge var. Ya belge demeyeyim de işte. Hani kızım gibisine bir şeylik var. Askısı da onunla beraber geliyor. Çok güzel. Evet, şöyle tutabilir bebek. Şimdi sıradaki elbisesi şeyini. Bu da elbisesi galiba. Bunu açacağız. Artık nasıl açıldığını öğrendim. Bu yandan, bir buradan. Bu of. Bu da böyle şey işte, o deri üstü. Zaten gözüküyordu. Çok güzel. Bunların üstüne giyecek. Bunu da giydiririz. Şuna bir dursun elinde. Evet, şöyle tutturduk. Biraz yakına alıştırabiliriz aslında. Şöyle. Şimdi sırada çantasını açalım diyorum. Ondan sonra ayakkabısını, bir de aksesuarlarını görürüz zaten. Hemen açalım bunu. Buradan yırtma yeri vermişler. Ben buradan açıyorum. Açtım. Şöyle göstereyim.
Çok güzel bir çanta. Açılıyor mu sizce? Önce şunu sorayım. Açılıyor diyenler yorumlara yazsın. Açılmıyor diyenler de yorumlara yazsın. Biraz bekleyeceğim. Tamam. Neyse bu kadar da. Açılıyor mu deniyoruz ve açılıyormuş. Böyle bir çanta, içine böyle minik aksesuarlarını koyabilir. Çok değil. Ama az böyle, hani o kadar fazla bir şey koyamaz zaten, büyük. Ama yine açılması güzel bir ayrıntı bence. Diğer bebeklerinki açılıyor mu bilmiyorum. Ama bununkini açılıyor onu da bilmiyordum ama açılıyormuş. Çantasını verebiliriz. Şimdi sırada aksesuarlar var. Ama ben aksesuarlardan önce ayakkabı açacağım. Çünkü aksesuarları bilmiyorum. Hani çok net görmüyorum. Ama ayakkabıyı biliyorum. Açıyoruz. Bu arada şu ayakkabı zaten göstermiş kutuda da. Sarı bir kutu ve açtım. Wow. Şöyle bir pakette verdi. Ayakkabıları. Sarılı böyle bir poşet. Evet, böyle bir ambalaj da verdi. Şimdi ambalajı açıyoruz. Bu arada ben bunları atmıyorum. Sonra başka bir şeyler yaparım diye ama yapmadım hiç. Ayakkabısı bu arada şeffaf topuk. Yani topuğu şeffaf. İki tane çizmesi oldu. Çizmeleri de şöyle koyabiliriz. Bu kağıdı bir koyarız sonra. Kutuyu kapatalım ki siz görün diye, şu an video yakın modda ya, o yüzden. Şöyle dursunlar ayakkabıları da. Şimdi sırada son paket ve bu paketin içinden bir sürü bir şey çıkıyor arkadaşlar. Bu paket. Evet arkadaşlar, bu paketin içinden çok şey çıkıyor. Hatta açmaya başlayalım. Çok şey çıkıyor. Çok acayip fazla şey çıkıyor. Ama hepsi sarılmış olarak. Evet. Böyle. Açalım. Gözlüğü varmış. Varmış gözlüğü. Ben yok diye çok endişelenmiştim. Şöyle. Siz de bence ayrı ayrı göstersem sizin için daha iyi olacak. İlk olarak herkes gözlü olduğunu anladı ve gözlü bir şekilde yuvarlak bir gözlükmüş. Bebeğimizin. Bunu şöyle asabiliriz ona. Ondan sonra şöyle şık bir bilekliği varmış. Böyle bunu nereye asabiliriz ki? Şöyle yapalım. Şuna koysam. Bilemedim. Neyse şuraya koyayım. Siz görüyor musunuz? Ha, görüyorsunuz şu an. Şurada. Şöyle. Ondan sonra da son aksesuarımız. Aa, iki deliği mi var? İki deliği mi var?
İki deliği mi var yoksa kırık mı geldi? Şimdi hayır, bu şey diyeceğim. Kırık mı geldi? Bir şey şu an çok merak ediyorum bunu. Kırık mı geldi yoksa iki delik mi? Şöyle iki ya kırık ya kırık mı? Bilmem arkadaşlar, takınca göreceğiz. Kırık mı yoksa iki delikli bir bebek mi? Göreceğim onu. İnşallah iki deliklidir. Kırık olmasını istemem. Şimdi ilk önce ben şu küpelere bir bakmak istiyorum. Kırık mı değiller mi diye. O yüzden bebeği yakın alacağım. Evet arkadaşlar, çözdüm ve geldim. Şimdi bebeğin kulağını biraz netleyelim. Şimdi takıyoruz. İlk kulağımızda şu, bakmam lazım bir kağıda. Şu var. İlk kulağı. Şöyle. Zor giriyor galiba bu küpeler. Bilmiyorum. Bebeğim, bebeğim şöyle biraz dur. Saçını falan tutalım. Biraz küpe zor giriyor gibime geliyor ama bilmiyorum. Kulağını nerede deldirdiysen acaba. Evet, biraz zor girecek. Evet, taktım. Şöyle. Şimdi diğer tarafına da, ay inanmıyorum arkadaşlar, ben anladım, bu kolyesiymiş. Bu küpe değilmiş ki. Kolyesiymiş arkadaşlar. Bu şimdi resimden gördüm. Yani küpe kırık falan değilmiş. <laughs> Neyse tamam. Güzel, en azından buna mutlu olduk. Şu tarafa da şöyle mi takacağız? Nasıl takacağız? Şöyle takacağız. Küpeyi takması gerçekten zor. Ben bunu takıp geliyorum. Evet, küpelerimizi taktık. Üstünü giydireceğim, ondan sonra kolyeyi takacağım. Şunu küpe zannettiğim için diğer tarafı kırık zannetmişim ama meğersem bu kolyeymiş. Evet arkadaşlar, giydirdim geldim, böyle oldu. Çorabını çıkarıp çantasının içine koydum ki göstereyim, çantası bir şey alabiliyor. Şöyle. Ve geri kapanıyor. İşte bir şey olmuyor. Bir şey yani böyle rahatsızlık sonra. Hani sığıyor. Böyle bir bebek oldu. Ben çok sevdim. Ve bu tarz videoların daha çok gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olup videolarımı beğenin arkadaşlar. Bir de eğer bunu videonun hani size sorduğum zaman cevapladıysanız da yorumlara yazın. Ondan sonra doğru cevaplayanların videosuna kalp bırakacağım. İnşallah videomu beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olup videolarımı beğenmeyi unutmayın. Açıklama kısmına TikTok hesabımı koyuyorum. Hoşçakalın. Bay bay. Görüşürüz.